Bugün spiralleri konuşacağız. Bu T şeklinde plastik ve bakırdan oluşan bir cihaz. Rahim içinde sürekli miktarda bakır salgıladığı için inflamasyonla gebeliği önler. Tabii bu spiral 5 yıllık kullanılıyor. Genelde piyasada bakır T380A modeli var. Bu tabii kullanım şekli rahim ağzından itilerek yukarıda 1 santim aşağıda bırakılarak bir o rahim içinde bakırın enflamasyon etkisiyle spermlerin yumurtayı döllenmesiyle koruyuculuk sağlaması görülüyor. Burada da ipi kesilen bir spiral görüyorsunuz. Tabi spiralin içinde bakır var dedik. Bu bakır bir şekilde inflamasyon oluşturuyor ve sperm hücrelerini, ekranda gördüğünüz sperm hücrelerinin yumurtayla buluşmasını engelliyor. Burada yine yumurtayı görüyorsunuz. Normalde bu estrojen hormonu ile beraber ovülasyon döneminde yumurta aktif olup fallop tüplerinden eğer sperm servikal mukusu geçerse, burada serviks dediğimiz rahim ağzı, yumurtayı dölleyebiliyor. Tabii yumurta burada fimbria'da foliküllere tutunuyor. Yukarıda gördüğünüz saçaklı şeyler fimbria oluyor ve ovülasyonda kanallardan geçerek bu rahim ağzındaki spermler, burada spermlerin hareketini görüyorsunuz. Bir iltihabi reaksiyon oluşturarak spermle yumurtanın buluşmasını engelliyor. Tabii burada ovülasyonla ilgili bir animasyon var. Ovülasyon estrojen etkisinde oluyor. Bu rahim içindeki iltihabi reaksiyon da spermli yumurtanın döllenmesini engelliyor. Normalde biliyorsunuz ovülasyon dediğimiz yumurtlama dönemi 28 günlük bir adet döngüsüyle ilgili. Daha sonra adet görüyor falan. Yani bazı spirallerde hormonlu oluyor. Mirena gibi. Bunların içinde levonorgestrel hormonu var ve bu hormon adet kanaması çok olan hastalarda adet miktarını azaltmak için kullanılabiliyor. Bakırlı riyalar ise inflamasyonla gebeliği önlemek için kullanılıyor. Tabii jinekolojik pozisyonda uygulanıyor. Burada gördüğünüz rahim içindeki spiralin duruşu ve gebeliği önlemesi söz konusu edilmiş. Rahim ağzından tabii yerleştirilen spiral bakır ya da eğer hormon içeriyorsa, mesela progesteron içeriyorsa, mesela buradaki gibi levonorgestrel dediğimiz hormon içeriyorsa bu gebeliği önlediğini kabul ediyoruz ve bu adet miktarını azalttığını kabul ediyoruz. Aşırı adet kanamasında Mirena uygulanabilir. Spiral işlemi birkaç dakika içinde uygulanabiliyor. Ve bu hastalar jinekolojik pozisyonda rahim ağzından işte serviks tenekulumla tutulup spiral içeri ilerletiliyor ve ipi 1 santim olacak şekilde kısaltılarak bırakılıyor. Eğer spiral uygulanırsa spiralden sonra hafif bir kasılma ve kramp olabilir. Burada tenekülüm yerleştirilmiş. Tabii burada bir maket üzerinde yerleştirilen spekulumda rahim ağzını görüyorsunuz. Rahim ağzından ilerletiliyor ve bir şekilde spiral yerleştiriliyor. Genelde adetin birinci ya da ikinci günü takılıyor. Spiral yerleştikten sonra 3 gün sonra ilişkiye girebilirsiniz. Tabii bu spiralin değişik formları var, Jinefix gibi. Bazı durumlarda uygulamıyoruz. Eğer gebelik şüphesi varsa ya da rahim gelişimsel yapısal bozukluğu varsa, rahim küçükse, kısa rahim varsa, çift rahim varsa.